Yapay zeka ve yapay zeka insanların işini alacak mı muhabbeti yapmıştık değil mi? Yaptık galiba. Onunla ilgili bir şey daha gördüm arkadaşlar. Şu anda DALL-E'nin yenisi gelmiş. DALL-E 3. DALL-E yani. Biz hep dalga geçiyorduk. Sürekli sansür yapıyor DALL-E falan diye. Stable Diffusion adamdır falan diyorduk ama şu anda o kadar zeki ki DALL-E. Benim Kırmızı Hap'ı göreceksiniz yakında zaten arkadaşlar. Kırmızı Hap videolarındaki görselleri DALL-E ile yaptım. DALL-E Ver 3. Onun şeyi vardı. Ücretsiz versiyonu vardı. Onunla yaptım. Sonra şeyle de genişlettim. Leonardo AI ile de genişlettim. Şu anda ChatGPT'nin yeni versiyonu. Onu kesinlikle denemek istiyorum abi. Hatta sırf onu deneyebilmek için bir proje uydurabiliriz. Şimdiki projem bitmek üzere. Ama sırf onun için yeni bir proje uydurabiliriz. Storyboard falan müthiş yapılır abi. Ben mesela storyboard konusunda çok şeydim yani. Yapamıyordum. Storyboard yapamayan birisiyim ben. Storyboardları falan ona mesela yaptırabiliriz. Neyse abi. ChatGPT'de mesela diyorsun ki benim çocuğum, öyle bir örnek vermişler çünkü. ChatGPT'ye yenisine yazıyorsun. Diyorsun ki benim çocuğum bir kirpi, sevimli bir kirpiden bahsediyor sürekli. Mutlu, sevimli bir kirpiden bahsediyor. Onu neye benzediğini bana çizebilir misin? Aynen böyle çocuk kitaplarındaki gibi yapıyor. Çünkü çocuğum falan dedin ya. Çocuk kitaplarındaki gibi böyle sevimli 4 tane kirpi resmi. Ondan sonra işte bu diyorsun şeyde yaşıyor. Bir evde yaşıyor böyle mutlu mesut bir evde. Onun evinde böyle evinin önünde bir resmini sana çiziyor. Ondan sonra peki bu mutlu kirpiyle ilgili, mutlu kirpi ve arkadaşları ile ilgili bir hikaye bana yazabilir misin? Yazıyor. Sonra da işte en son günün sonunda da uyuduğunu yazıyor falan. Bu uyuduğu çok hoşuma gitti. Uyuması çok hoşuma gitti. Bana bunu gösterebilir misin diyor. Böyle kirpi uyurken rüya falan görüyor. Onu böyle çiziyor falan. Bildiğin ayaküstü çocuk kitabı yapıyor abi. Şimdi birçok insan şey diyor. Abi diyor şeyler yazarlar, çizerler, yaratıcı herkes sıkıntıya girdi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şu anda baya baya millet panik içinde. Eyvah işlerimiz gidecek. İşlerimizi elimizde alacaklar. Ne olacak şimdi? Enes Şahin matbaa çıktı, hattatlar işsiz kaldı demiş. Ben şeyi hatırlıyorum. İzban geldi ya. İzban gelince herkesi taşlamışlardı. İzban Aliağa'ya kadar gidiyordu mesela. Ali Ağa'dan içeriye normal şey yok. Hala daha yok bildiğim kadarıyla. Şehrin içine otobüs yoktu. Minibüsçüler aç kalmasın diye falan. Şimdi bu şekilde ilerleme kaydedilemez ama. ESHOT yaparsın. Minibüsçüleri de ESHOT'a alırsın. Onu ayarlarsın yani. Öyle bir maalesef arkadaşlar, maalesef öyle bir argüman olamaz. Ve bunu hep görüyorum ben. Bir de böyle Kendine emin bir şekilde. Bilmem kimler işsiz mi kalsın? Yere çöp atmayın. Çöpçüler işsiz mi kalsın? Uyuşturucu kullanmayın. Narkotik işsiz mi kalsın? İnsanlara tecavüz etmeyin. Ahlak masası işsiz mi kalsın? ChatGPT geldi mesela, yazarlar. Çünkü ben de yazarım biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de yazarım. Çok büyük ihtimalle AI ile videoda yapılabilecek artık. AI video senaryosu falan yazılabilecek. Yazabilecek. Hatta South Park bunu şey yapabilmek için, gösterebilmek için en son Panderverse çizgi filmini yaptılar ya. South Park çizgi filmdir. <laughs> Tetiklenmediniz değil mi? En son Panderverse yaptılar ya. Onda da onun bir kısmını şeye yazdırmışlar. Yapay zekaya yazdırmışlar. Öyle diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama. İş alanları değişecek. İnsanlar kendini geliştirecek. Evet. Yani Elon Musk yapay zekadan korkup duruyor ama yapılacak bir şey yok. Yani bu olacak. Bu olacak. Hiç kimse yapmasa Çin yapar çünkü. Düşünsenize ülkeler dedi ki aa yapay zeka çok tehlikeli, yapmayalım. Çin yapar. Elinize verir sonra. O yüzden yapılacak. Rekabet var. Rekabet olduğu için yapılacak ki benim bile çok işime yarıyor yapay zeka. Yapay zeka çizim vesaire benim çok işime yarıyor. Ve ben şu konuda ben kendim yazar olmama rağmen mesela diyorum ya size bir sene uğraşıp film senaryosu yazacağım. Ben kendim yazar olmama rağmen yapay zekanın yazarlık yapması beni korkutmaz. Birçok kişiyi gerçekten işsiz bırakabilir. Mesela çok basit jenerik Marvel filmi yazanlar, çok basit jenerik çocuk kitabı yazanlar, evet. Yani sizin yaptığınız iş orijinal değildi zaten baştan. Sizin yaptığınız işi yapay zeka yapabiliyorsa siz eski modelsiniz. Kusura bakmayın. Yani kendinizi yenilemeniz lazım. Ya başka iş alanlarına yöneleceksiniz ya da yapay zekanın yapamayacağı bir şey yapacaksınız. Yani benim şu anda yazabileceğim hikayeleri yapay zeka yazabiliyor olsa o zaman bana gerek yok zaten. Benim mesela bir sonra yapacağım, bir sonra çekeceğim, yazacağım filmi siz yapay zekaya yazdıramazsınız. Yapay zekanın tecrübesiyle benim tecrübem, benim hayat tecrübem, yapay zekanın kafasının içindeki işte o tellerin, devrelerin nasıl birleşmiş olduğuyla benim kafamın içindeki devrelerin nasıl birleşmiş olduğu aynı değil. İstediğiniz kadar şey yazdırın. Çok güzel, çok orijinal bir işte polisiye. Ben dedim ya tarz. Polisiye olsun, içinde aksiyon olsun, içinde biraz komedi olsun, içinde biraz bilmem ne olsun. İçinde şu olsun, bu olsun, duygusallık olsun, cart curt. Belki çok güzel şeyler yazar, belki çok güzel şeyler yapar. Ama benim şu anda gördüğüm hep jenerik şeyler yapıyor. E sen 10 tane Fast and Furious filmi çekiyorsan 11.yi senden daha iyi yazıyor. Sen kaç 6 tane Recep İvedik çekti, 7 tane Recep İvedik çektiysen 8.yi senden iyi yazıyor. Aynısından biraz daha fazla çünkü. Yüzlerce birbirinin aynısı, sadece işte hayvanlar değişik falan. Çocuk kitabı varsa, yazılıyorsa, yüzlerce işte Disney Plus Show varsa birbirinin aynısı, o zaman ChatGPT rahat rahat yazar. Ama siz istediğiniz kadar yazın. İşte şöyle polisiye, böyle bilmem, böyle böyle böyle. Tamam, güzel belki bir şey yazabilir. Eli yüzü düzgün belki bir şey yazabilir ama benim yazacağım şeyi yazamaz. Ya da herhangi yaratıcılığı olan birinin yazabileceği bir şeyi yazamaz. Ama yavaş yavaş filmleri birbirine benzeyen birinin Birine çok benzeyen mesela bir senaryo yazabilir. Lars von Trier'in yazmış olduğu Lars von Trier stiliyle işte bilmem neyle ilgili bir hikaye, bir film senaryosu yazar mısın falan deyince gittikçe yaklaşabilir. Tam mesela o kadar ünlü şeyler tam yaklaşamaz da ya da işte Tarantino yazmış gibi. Tarantino yazmış gibi işte skateboardçularla ilgili, kaykaycılarla ilgili bir senaryo yazar mısın? Daha önce almış olduklarından derleyerek, toparlayarak bir şey yazabilir. Ya da işte Stephen King yavaş yavaş onun da hikayeleri ya da romanları birbirine benzemeye başlıyor. Buzdolapları ile ilgili bir Stephen King kitabı yazar mısın? Tırırt belki yazar. Belki öyle bir yazar ki Stephen King yazsa belki aynısını yazacak. Ama o işte Stephen King'in suçu artık. Yani yaptığı şeyler bir... Mesela bak şunu yapar. Bir tane Hans Bilal yazar mısın? Mesela Hans Bilal'in hepsini seyrettirt. Hans Bilal'in hepsini seyrettirt. Ya da Hans Bilal çok ünlü olsun. Ya da Huzur İrfan. Huzur İrfan'ların hepsini seyrettirt. De ki mesela CHP kurultayı ile ilgili bir Huzur İrfan videosu yazar mısın? Onu yazar bak. Ne kadar komik olur bilemiyorum ama yazar. Ya da işte CHP kurultayı ile ilgili bir Hans Bilal videosu yazar mısın? Yazar. Eğer verileri girersen. Ama ne kadar komik olur bilmiyorum. O yüzden o tür şeyler benim çok umurumda değil. Çünkü biz orada artık yaratıcılığımızda yapabileceğimizi yaptık. Çok böyle hani bak şöyle bir şey yapsak güzel olur dediğim bazı fikirler olduğu zaman yapıyoruz. En son şeyle işte Hawking Reis'le yaptık. Buradayım ve buradayım. <laughs> O güzel oldu, eğlenceli oldu. Mesela o aklına gelmezdi ChatGPT'nin gibi. Alper yazar da esprileri boomer esprisi şeklinde oluyor, ne hikmetse. Evet, esprisi kötü ya, çok kötü. Dahan Göktuğ, hayal ettiğim ama gerçekleştirirken tıkandığım bazı yerler çok işe yarıyor. Yani DALL-E 3 var ya, gerçekten istediğinizi görüntüye aktarma konusunda çok uzman. Eşekli esfeti mesela. Diğerleri imkansız yapamaz şu an. Eşekli esfeti yapacağım. DALL-E'ye bile 4. 5. denemede yaptırabildim. Çünkü bir tane Arap var. Arap eşeği şeye gösteriyor. Kalabalığa gösteriyor. Eşek de ama hani çeşit olsun diye eşek de böyle arka ayaklarının üzerine çıkmış. Böyle iki ayak üstüne çıkmış falan. Esvet de onu gösteriyor kalabalığa. Arap böyle kıyafetli. Mesela iki ayak üstüne çıkmış deyince onu yapamıyor. Anlayamıyor ama sonradan fark ettim. Arka ayaklarının üzerine çıkmış deyince yapıyor falan. Ondan sonra işte Arap mesela onu gösteriyor dediğin zaman onu da yapamadı. Karıştırdı, alakasız bir şey yaptı. Arap show yapıyor falan. Showing off dediğin zaman onu yaptı mesela. Diğerlerinin ama tek seferde tek atıyordu yani. Diğerlerini tek atıyordu abi. Bazen hiç aklıma gelmiyor. Bazen de aklıma şöyle bir görsel geliyor, onu yazıyorum, oluyor. Bazen hiç aklıma gelmezse o zaman direkt sözü yazıyorum mesela. Mesela şey diyorum, bu karanlık maddeden bahsediyorum. Yıldızlardan bize ışık gelirken karanlık madde yüzünden ışık bükülür falan diyorum. Tutturuyor bir tanesini. Şöyle yıldızdan ışık geliyor, bükülüyor falan dünyaya gelirken. Tutturuyor bazısını. Sonra şey diyorum mesela.
Din insanlar tarafından yaratılmıştır. Şimdi ne yapsak acaba? Din insanlar tarafından yazılmıştır, yaratılmıştır. Şimdi ilk etapta aklıma gelmiyor. Direkt yazıyorum. Güzel bir şey çıkmıyor. Din falan çıkıyor sadece. Sonra kabaca bir şey düşünüyorum. Diyorum ki işte bir adam meditasyon yapıyor. Meditasyon yaparken böyle hayal gücünden dini öğeler çıkıyor. Yaptı onu mesela. Çok güzel. AI here Sebahattin Ünlü. DALL-E 3'te şu özellik harika. Oluşturduğu görsel şunları değiştirin. Aynen. Deyince değiştiriyor. Evet. Şeyde ChatGPT'de yapıyor evet. Yazı da yazabiliyor. Yazı da yazabiliyor. Başak Gökçe sonra kulaksız mağara adamı düşünüyorsun demiş. Onu var ya biz doğru kelimelendirsek yapabilirdik. Aklıma gelmedi ama. Doğru kelimelendirsek yapabilirdik onu. Ben onu kasayım mı? Diyorum ya mesela eşek iki ayağı üstüne çıktı deyince yapamadı. Arka ayakları deyince yaptı. Böyle basit şeyler. O yüzden mesela kulak olayını bir şekilde çok her şeyi söyledik ama. Her şeyi söyledik. Enes Şahin, bence sanat konusunda başarılı olması için fikrin yine insandan çıkması lazım. İşin ameleliğini yapay zeka yapabilir demiş. İşte diyorum ya, ChatGPT'nin ya da yapay zekanın yapabildiği sanat var ve ortalama veya ortalamanın üstünde bir sanat. Ama senin yapabildiğin sanat ChatGPT ile aynı orandaysa, aynı kalitedeyse o zaman sorun sende. Çünkü sen ortalama bir iş yapıyorsun. ChatGPT de şu an ortalama bir iş yapıyor. Daha fazlasını yapamaz. Çünkü mesela benimle bir yazar olarak benimle yapay zekanın arasında ne fark var? Benim duygularım var. Yapay zekanın duyguları yok. Benim hayat tecrübelerim var. Benim olaylara değişik bakış açım var. Yapay zekada bunlar yok. Peki yapay zekada ne var? Yapay zekada bir sürü daha önceden yapılmış sanat eserleri var. Bir sürü daha önceden yapılmış sanat eserleri var. O yüzden onları kullanarak ortalama veya ortalama üzerinde bir şey yapabilir. Ama işte kendisine sanatçı diyen insanlar da daha önceki eserlerden esinlenerek çok orijinal bir şey koymadan bir şey yapıyorlarsa onların suçu. Mesela ben yeni birçok filmde bunu görüyorum. Hansel'le Gretel mesela yapay zeka yazmış olabilir yani. Diyeceksin ki Hansel ve Gretel'i feminist bir şekilde modernleştirerek yazar. Ve o film gibi de olurdu büyük ihtimalle. Apollo Mitras, ChatGPT şu an en ilkel halde, henüz yeteri kadar komplike olmaması normal. Kesinlikle doğru. ChatGPT 4'ü o yüzden merak ediyorum. Mutlaka er ya da geç deneyeceğim. Ve birlikte deneriz yani. ChatGPT 4'ü birlikte deneriz. Şöyle kafamda güzel bir proje de uydururuz. Mesela benim hikayelerden birine görsellik. Ama onda kanman yok değil mi? Gore, kan falan yok. Olmasına da gerek yok ya, ben merak ediyorum gerçekten. GPT-4'ü. 3 bile iyiydi baya. Bazen kafayı yiyordu sadece. 4'ü merak ediyorum. Başak Gökçe. Aynen aynısını az önce söyledim. Yapay zekadan kötü yazıyorsan bırakacaksın direkt. Aynen öyle. Yani senin işin artık o değil. Senin işin artık o değil. Eskiden mesela şöyle bir şey var arkadaşlar. Döneri döner bıçağıyla kesiyorlar ya. O gerçekten ustalık istiyor. Döneri döner bıçağıyla kesmek. Şimdi makinesi var. Tıraş makinesi gibi. Tırrrr, tırrrr.
Yani birkaç günde döner kesici olabiliyorsun. Bazısı onu şov için yapıyor. Tamam. Ve bazısı da otantik diyor, ona gidiyor. Ona da eyvallah. Ama böyle bir teknoloji geldi diye ağlamaya gerek yok. Onu diyorum yani. AI here. ChatGPT 4'de dosya yükleme özelliği de geldi. Ayrıca resim yüklendi, ne olduğunu detaylıca anlıyor. Aynen. Onu gördüm. Gördüm de ben kendim denemedim. Espriyi falan anlıyor ya. Çok ilginç. Mimi falan anlıyor. İnsanların zor anlayabileceği mimleri anlıyor falan. Mavi Alon. İşsizlik büyük kriz getirir. Şimdi şöyle bir şey var. Güzel söylüyorsun. Bu tür olaylar işsizliği arttırmaması lazım aslında. Üretimi arttırması lazım. Daha önce dedik ya, bunu sanırım yayında konuştuk. Kendi kendine mesela otomatik ameliyat yapan masalar geldi diyelim. Yatırıyorsun, masa ameliyat yapıyor. Şimdi bunun yüzünden doktorlar işsiz mi kalır? Hayır. Sadece doktorların mesleği değişir biraz. Bu tür şeyleri kullanmayı öğrenirler. Ve o zaman ne olur? O zaman mesela 3 tane doktor çalışır sadece ama bu 3 doktor 20 tane masayı kontrol eder. Veya bir doktor 10 tane masayı kontrol eder. Sen böyle gittiğin zaman 3 ay sonrasına randevu almazsın. Gidersin, belki gittiğin gün ameliyat olursun. Belki ertesi gün ameliyat olursun bu sayede. Ama işte ne olması lazım? Ekonominin iyi olması lazım. Ekonomi iyi ise sıkıntı olmaz. Ama gerçekten birçok yerde, Türkiye'de bunlardan bir tanesi, işsizlik artıyorsa o ülkenin suçu. Yani otomasyon geldi. Otomasyon geldi mesela. Fabrika işçileri azaldı. Şimdi Boston Dynamics ciddi ciddi yapay zeka ile çalışan robotlar yapmış. Kutuları alıyorlar, götürüyorlar. İşçi, vücut işçisi olarak çalışıyor. Türkiye'ye gelmesi zaten zor. Çok sonra gelir yani. Bizim için çünkü neden? Bizim için insan çalıştırmak daha ucuz. <laughs> Şu anda ama büyük şirketler için üretimi arttırır. Üretimi arttırması demek uzun vadede maliyetlerin düşmesi demek falan filan. Yani şu anda arkadaşlar şu var ya, şu sihirli bir şey. Akıllı telefon. Bu sihirli şey herkesin cebine girebiliyorsa bunun içindeki o inanılmaz mikroçipler falan filan. Bunlar inanılmaz şeyler yani. İnanılmaz şeyler. 80'lerden biri gelsin bunu görsün, beyni patlar. Bak 80'lerden diyorum yani. Ben 80'lerde çocukken bana bunu gösterecekler, beynim patlardı yani. Hani şeyi düşünüyordum ben. Her şeyi bilen bir bilgisayar falan nasıl olabilir? İnternete bağlanarak olabilirmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Bazı oluyordu bilim kurgularda her şeyi bilen bilgisayar. O an neresine sığacak? O kadar bilgi nereye sığacak falan diyorsun. İşte internete bağlanarak oluyor. İnternet sistemi falan. İnanılmaz bir şey yani. Ve bu inanılmaz şey hepimizin cebinde var şu anda. Hepimiz buna para verebiliyoruz. Millet diyor ya, abi diyor ben öğrenciyim, fakirim, anca bilmem ne model alıyorum. O aldığım bilmem ne model de inanılmaz. Üretimi arttırır, üretimi ucuzlatır arkadaşlar. O yüzden diyorum kendinizi geliştirin diye. Şey çok komikti biliyor musunuz? <laughs> Şey çok komikti abi. Ama işte nereden bilecekler ki? Böyle prof adamlar şey derdi. Arkadaşlar bilgisayar mühendisi, yazılımcılık geleceğin mesleği. Yazılımcılık geleceğin mesleği.
Çok kısa süre sonra yazılımcılık kalmayacak gibi bir şey. Ama ne olur işte diyorum ya, gene yazılımcı olursun. AI'yı kontrol eden, AI kullanarak yazılım yaparsın. Yani benim dönemimde mesela bilgisayarı çalıştıran adam diye gösteriyorlardı böyle beni. Efe işte bak bu Efe bilgisayar kullanmayı biliyor. Ciddiyim. Bilgisayar kullanmayı bilen adam diye gösteriyorlardı beni. Çünkü bilgisayar açtığın zaman DOS'a giriyorsun. DOS'ta komutları giriyorsun. Bilmem ne directory diyorsun. Oraya giriyorsun. Ötekine giriyorsun. Bilmem Windows'a girmek zaten uzun sürüyor. Windows hiç olmadığı dönem. Var mıydı lan? 3.1 vardı galiba. Hiç olmadığı dönem var mıydı? Norton Commander bilmem ne kullandığımız dönemler. Ondan sonra bu. Ondan sonra yavaş yavaş Windows 95 geldi ve Windows 95'te ilk defa şey oldu. Bilgisayarı açtığın zaman otomatikman Windows çıkıyor falan oldu. Yavaş yavaş insanlar onu kullanmaya başladı, öğrenmeye başladı. Şu anda bilgisayar herkes kullanabiliyor. Bilgisayar kullanmayı bilmiyor diye bir şey yok. Çünkü çok kolay. Arayüz çıkıyor direkt yani. E şimdi ben ne yapayım, ağlayayım mı? O noktada benim ağlamam lazım. Ya ne güzel bilgisayar kullanmayı bilen bir tek bendim. O ayağa düştü falan diye. İşsiz kaldım. Windows 95 çıktı, işsiz kaldım falan diye ağlamam lazım beni. <laughs> AI here. Abi biz de yapay zekalı bir tıbbi cihaz geliştiriyoruz. Hep sorulan odyologları işsiz mi bırakacaksınız sorusu oluyor. Adapte olmak yerine düşmanlaştırmak istiyor. Aynen öyle. Şey de öyle. Röntgen. Şu an AI ile bakıyormuş röntgen. Her yerde öyle mi bilmiyorum ama Cloud Gaming artınca PC kafe mantığı bitecek. Neredeyse bitti zaten şu an. Eskiden mesela şey vardı. Ya Atari salonu zaten vardı. Atari salonu bitti. Şey salonu geldi. İnternet kafe salonu ama şey counter mıydı? Counter. Counter salonu. İnsanlar gidiyorlar. Neden? İnternet bok gibi ya normalde. İnternet bok gibi olduğu için bilgisayarlar kabloyla birbirine bağlı oluyordu. Ethernet kablosuydu yanlış hatırlamıyorsam. Bilgisayarlar kabloyla birbirlerine bağlanıyordu. Bir tane server vardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir böyle lokal server vardı. Ben kendim gitmediğim için çok fazla bilmiyorum. Arkadaşlar gidiyordu hep. Oraya gidiyorlardı, counter oynuyorlardı. E şu anda öyle bir şeye gerek yok yani. İnternet kafeciler işsiz kaldı. İnternet kafeciler işsiz kaldı. Hep sonra PlayStation kafe açtılar. Evet, Local Area Network. LAN. Arkadaşlar bilgisayar laboratuvarına gidiyorlardı. Onlarda da bilgisayarlar birbirine bağlıydı. Grand Theft Auto 1 oynuyorlardı. GTA 1. GTA 1'i nasıl olduğunu bilen var mı? Hiç görmüş. YouTube'da bile görmüş falan var mı? GTA 1 nasıl? GTA 1 oynuyorduk. Ben de oynadım biraz, sıkıldım sonra. GTA 1'in müziklerini ben hala dinlerim. Çünkü o zamanlar şeydi. Oyun CD ya. Birinci track oyun oluyor. 2'den itibaren müzik audio CD oluyor. Bilgisayar hepsini birden çalabiliyor ya. Takıyorsun. Birinci track'ten oyunu yüklüyordu. Ondan sonra 2, 3, 4 falan onlardan da müzikleri çalıyordu abi.
Ve o tracklerden ben şey yapmıştım. MP3 yapmıştım ve o MP3 hala duruyor. Hala dinliyorum yani şu anda. Nereden nereye aktarıldı, nereden nereye aktarıldı düşünün yani. GTA 1 diyorum. Onu yaptığım bilgisayar şu an tarih oldu. Yok yani öyle bir bilgisayar ortada. Bak en son buraya bile aktardım. Bu en yeni telefonuma bile GTA'yı aktardım abi. Düşünsenize onu MP3 yaptığım zaman belki birçoğunuz doğmamıştı. Abartısız bak.